Evet arkadaşlar, FONISA Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle fen bilimleri dersi işleyeceğiz. Güneş sistemi ve tutulmaları. Başlayacağız. Konu bir güneş sistemi, konu iki gü- güneş ve ay tutulmaları. Evet, güneş sistemi ile başlıyoruz. Gök cisimleri. Gökyüzünde gözlemleyebildiğimiz tüm cisimlere gök cisimleri adı verilir. Gök cisimlerine örnekler: yıldızlar, gezegenler ve uyduları, asteroidler, meteorlar, kuyruk yıldızları, galaksiler, Güneş, Ay, Samanyolu galaksisi. Gezegen nedir? Yıldızların etrafında belirli yörüngelerde dolanırlar. Gezegenlerin yıldız etrafında dolanma süreleri birbirinden farklıdır. Yıldızlara göre soğuktur. Yıldızlara göre küçüktür. Isı ve ışık kaynağı değildir. Yıldızlardan aldıkları ışığı yansıtır. Gökyüzünde kesintisiz ışık verirler. Küresel yuvarlak şekildedirler. Gökyüzündeki konumları sabit değildir. Değişir. Evrende gezegen sayısı yıldız sayısından fazladır. Evet, doğal uydu nedir? Gezegenlerin etrafında belirli yörüngelerde dolanan gök cisimleridir. Isı ve ışık kaynağı değildir. Yıldızlardan aldığı ışığı yansıtır. Evet, güneş sistemi. Güneş ve çevresinde bulunan gök cisimlerinin oluşturduğu yapıya güneş sistemi denir. Güneş sisteminde sekiz gezegen, bu gezegenlerin uyduları, asteroidler ve kuyrukları yıldızları, yıldızlar vardır. Yandaki resimde güneş sisteminin sistemindeki gezegenlerin güneşe göre konumları verilmiştir. Buna göre güneşe en yakın gezegen Merkür, en uzak gezegen ise nedir? Dünya güneşe uzaklığına göre üçüncü sırada yer alır. Evet. Güneş sisteminde sekiz gezegen güneşe yakınlığına göre şöyle sıralanır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs. Evet, aşağıdaki şekilde güneşe göre gezegenlerin konumları verilmiştir. Güneş sistemindeki gezegenlerin isimlerini üstündeki boşluklara yazalım. Evet, birinci Merkür. Acaba diğeri ne? Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, ve Neptün. Evet, gezegenlerin özellikleri. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Atmosferi yoktur. Kendi etrafında çok yavaş döndüğünden gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Uydusu ve halkası yoktur. Güneş etrafında bir turunu seksen sekiz günde tamamlar. En hızlı güneşi dolanan, en hızlı güneşi dolanan gezegendir. Yüzeyi kraterlerle kaplıdır. Evet. Venüs büyüklük olarak altıncı gezegendir. Halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir. Atmosfer atmosferin atmosferindeki yoğun karbondioksit yüzünden sera etkisi çok fazladır. Uydusu ve halkası yoktur. Dönüş yönü diğer gezegenlere göre terstir. Saat yönündedir. Büyüklük birbirine çok yakın olduğu için dünyanın ikizi denmektedir. Dünya üzerinde yaşamın olduğu bilinen tek gezegendir. Büyüklük olarak beşinci gezegendir. Yüzeyine, yüzeyinin yaklaşık üçte ikisi sularla kaplıdır. Üçte ikisi suyla kaplıdır. Yüzeyinde ayrıca dağlar, denizler, vadiler ve aktif olarak ve aktif volkanlar bulunur. Çevresinde dolanan ay dünyanın tek uydusudur, halkası yoktur. Evet, Mars büyüklük olarak yedinci gezegendir. Kızıl gezegen olarak adlandırılır. İki uydusu vardır. Phobos ve Deimos. İnce bir atmosferi vardır. Evet. Gezegenlerin en büyüğüdür. Gezegenlerin en büyüğü. Dünyadan yaklaşık bin kat fazla hacme sahiptir. altmış üç uydusu vardır. Ganimed uydusu Güneş sisteminin en büyük uydusudur. Etrafında toz ve taş parçalarından oluşmuş ince karanlık bir halka bulunmakta, bulunmaktadır. Evet. Satürn Güneş sistemindeki en büyük ikinci gezegendir. Halkaları vardır. elli altı altmış civarında uydusu vardır. En büyük uydusu Titan'dır. Uranüs Güneş sistemindeki üçüncü büyük gezegendir. Güneş çevresinde yörüngesinde yuvarlanan bir varil gibi yan yatmış olarak döner. Uranüs'ün halkaları, halkaları ve yirmi yedi uydusu vardır. Evet. Neptün büyüklük olarak dördüncü gezegendir. on üç uydusu tespit edilmiştir. Halkaları vardır. En büyük uydusu Triton'dur. Evet. iki bin altı yılında Güneş sisteminin dokuzuncu gezegeni olarak bilinen Plüton gezegen sınıfından çıkarılmış cüce gezegen sınıfına alınmıştır. Evet.
Halkası ve atmosferi olanları ve olmayanlara bakacağız. Merkür atmosfer halkası yoktur. Venüs halkası yoktur. Dünya halkası yoktur. Mars halkası yoktur. Jüpiter vardır. Satürn vardır. Uranüs vardır. Neptün vardır. Atmosferi olmayanlar Merkür'ün tek yoktur. Diğerlerinki hepsi vardır. Uydu sayısına bakacağız. Merkür yoktur. Venüs yoktur. Dünya bir, Mars iki, Jüpiter altmış üç, Satürn elli altı altmış arası, Uranüs yirmi yedi, Neptün ise on üç. Evet. Evet, bunları eşleştirelim. Hemen. Evet, eşleştirdik. Güneş sisteminde en büyük gezegendir. Jüpiter'dir. Kızıl gezegen olarak bilinir. Mars. Güneşe en yakın gezegendir. Merkür. Güneşe en uzak gezegendir. Kimdir? Kimdir? Neptün'dür. Evet. Halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir. Venüs'tür. Yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Dünyadır. Güneşin çevresinde yörüngesinden yan yatmış gibi döner. Uranüs'tür. Evet. Buraya geçtik. Evet. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste bunları işleyeceğiz. Sonraki bölümün konusu bunlardır. Evet. Buradan devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.